Yavşak bu çocuk var ya, kostüm boku yapıyor ha. Senin ağzına sıçarım bak. Bir dakika karakter değiştin görürsem karaktersiz köpek. Bana bak lan, kim o? Impostor kimdi o az önceki?
Fero lan
Fero. Yemin ediyorum bu rakı bardağını götüne sok.
Abi Allah çarpsın.
<laughs>
Abi girmez ki.
Şaka ya. Tövbe estağfurullah. Dinleyin beni.
Abicim, Onu söyleyemem ben şu an sana.
İbnelik yapmayın. Hadi go başla, go go go. Bu kafamdaki muz bizi sevmeyenlere girsin.
Ama bak köpek bana nasıl gelmeye çalışıyor. bak Nasıl baga soktum.
Hadi oğlum hadi. Amına koydum. Amına siktim şimdi sizin belanızı. Beni bulan kimdi o ibne, o beyazlı, gel buraya sen. Aha seni buldum. Sen bittin amına koyayım. Gel buraya. Gel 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 gel. Hadi gidin şuradan. Puh. Lan ne oldu?
Nerede buldunuz?
Nerede buldunuz?
T G Mete.
Alo kim nerede buldun? Mete.
La, la me
Kafeterya. Abi kafeteryada buldum.
Kafeteryadan buldum. Ne yapıyordu? Çay mı içiyordu?
Okay. Yani öyle yatıyordu abi.
Bence Mete öldürdüğü gibi.
Bence de belki Mete orada öldürdü.
Aynen.
Sonra da üstümüze suç atıyor.
Aynen.
Ama
Abi.
Zaten
daha çok erken diyorum. Skip, skip vote verdim bence. Çok erken daha.
Aynen, ben de Skype vote verdim.
Ne, ne Whitewood?
Lan skip vote, skip vote. Ya Mamecan, senin Türkçe hocanı tanımak istiyorum. Kadın mıydı acaba?
Ya Gökhan nasıl bir psikolojik sıkıntılar var oğlum? Niye kendini oy atıyorsun ya?
Ben de
Hadi let's go. Oha. Aman kodum Felo seni, gel buraya. Kodumun keli. Gel buraya gel. Gel buraya gel, gel. Aman kodum seni. Ha Kuzey burada. Ha siktir Kuzey, yapacağın işe sokayım ya. Geri zekalı. İnşallah görmemiştir Kuzey.
yüzde yüz info veriyorum Mete.
Oğlum ne oldu ya?
E, sabotaj basıldı. Neydi? Çocuk sabotajı çözüyordu. Mete adamı öldürmüş.
Mete.
Oğlum o bir şey değil. Fero ölmüş.
Ben
O nerede öldü lan?
Tamam işte. Mete Mete gözümüzün önünde ya.
Ben yüzde yüz veriyorum Mete.
Tamam bak bir şey diyeceğim. Eğer Mete çıkmazsa vallahi
nasıl değil ya?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
senden şüphelenirim ha.
Dur, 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 dur. Kuzey denen şerefsiz bu, bir dakika dur dinle beni.
Allah.
Kuzey denen şerefsiz en son Fera ile yan yanaydı. Aynı beraber odaya girdiler.
Saçma saçma konuşma, ben Fero ile beraber.
Bekle. Ben gördüm.
Yok Kuzey'le, Kuzey'le görev yapıyorduk.
Ben bir dakika, ben arkanızdan gittim. Fero'yla Kuzey yan yanaydı. Aynı odaya girdiler. Ondan sonra bir anda ne bileyim diğer olaya döndük. Report verdiler. Sonra da Kuzey ee, şerefsiz atın. Bana güveniyorsanız.
Adam sabahtan beri bas bas bağırıyor Mete diye.
Bana güveniyorsanız bu şerefsiz atın.
Sen niye beni suçluyorsun?
Ben oyumu verdim.
Ama biz Kuzey'le yan yanaydık.
Arkadaşlar.
Aşağımda görev yapıyordu. Beni olamaz ki.
Abi ben ne ya? Bakın bu adamın bana karesi var bu adamın.
Bak.
Ben bunu içimi...
Kesin, kesin Kuzey, kesin Kuzey.
Hey dokunmayın çok fena ya. Ha ne oldu? Ha Mete'ymiş.
Aa,
Kesin ikinci de Kuzey.
merhaba adamı çok savundun. Niye bu kadar ya?
Ya oğlum ölümün benim elimden olacak. Geri zekalı gel buraya.
Allah.
Amına kodum seni. Ha. <laughs>
Bak o yukarı doğru duran ok var ya, ona tıklasana Tugay.
Ha.
Yukarı doğru duran oka tıkla.
Ha.
Işınlıyor seni.
Bir dakika dur. dur.
Yok yok, hemen kırmızı o içine girdiğin şeyin üstünde bir ok var.
Ne diyorsun anlamıyorum.
Sağ üst tarafı gösteriyor. Tıkla ona.
Bekle dur, dur, dur bir dakika karışma, duymuyorum seni. Telefonu fırlatacağım şimdi. Aha Kuzey'e bak Kuzey. Gerizekalı. <laughs> Mal manyak. Ananı sikeyim Kuzey burada. <laughs> Kafasına peçete koymuş ya. Bir adam otuz bir olduğunu bu kadar belli etmez ya. Amına koyayım tam öldürüyordum. Senin beynini sikeyim diye iki dakika report. Ne oldu?
Map'in tam ortasında benzinliğin orada oldum. Zaten yanlış info gidersek şu an garanti kaybederiz.
Aa, ben ne dedim size?
Ha ben de dedim.
Ben ne dedim size Kuzey? Ben size sabahtan beri Kuzey diyorum.
Oğlum bak, bak sabahtan beri biz yan yana kardeş.
Lan gerizekalı çocukla aynı odaya girdin. Çocuğu öldürdün sonra da çıktın, aptal aptal konuşma ya. Ben verdim.
Saçma saçma oğlum.
Hasan, Hasan, Hasan.
Sabahtan beri. La oğlum yan yanayız. Adam, oğlum adam öldürdü.
Ha.
Self report yapıyor.
Hasan kardeşim.
Lan biz yan yanaydık. Görev yapıyorduk.
Hasan kardeşim.
Adam.
Hasan kardeşim. Bir dakika.
Oğlum yan yana değil miydik? Ben nasıl adamı vurdum şey yaptım?
Hasan kardeşim.
Seninle beraber biz görev yapıyorduk, o öldürmüş.
Ben adamı öldürmüş, adamı öldürmüş, süresi daha dolmadı.
Self report atmış.
Hani kill süresi veriyor. on yedi on beş saniyesi kesinlikle vardı. Yanımda bekledi, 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 bekledi. Beni öldürmeye çalıştı. Zor kaçtım. O sırada da sen reporta
Aslında
Ama oha ya! Oha!
bastın.
adamın işi, adam şu an hangimiz oynatsa zaten kaz... Oğlum bak biz beraber yan yanaydık. Hasan öldürmüş, self report atmıştır.
Bak Hasan, Hasan abicim ben ne zaman yalan söyledim Hasan?
Niye inanmıyorsun?
Hasan ben ne zaman yalan söyledim abicim? Bir söyle bana.
Her oyun yapıyor.
Ben, ben kendime oy atıyorum.
Belki o da söylüyorsun abi.
Buldum ya.
Ben ne zaman yalan söyledim canım?
Abi bence sensin ama bilmiyorum yine.
Hasan eyvallah, sen de ver kardeşim eyvallah. Ver bana, ver o zaman Hasan. Amına koyduklar. <laughs>
Ya Tugay abi nasıl?
Ya Allah Allah.
Bu ne ya?
Yani.